Rengiyle, kokusuyla her biri ayrı birer estetik harikası olan çiçekler. Benzersiz tatlara sahip vitamin deposu meyveler ve canlılığın oksijen kaynağı ağaçlar, Allah'ın insanlara nimet olarak sunduğu güzelliklerdendir. Her biri tesadüf iddialarına en ufak bir ihtimal bırakmayacak kadar büyük bir güzelliğe, estetiğe, olağanüstü komplekslikteki sistemlere ve benzersiz faydalara sahiptirler. Gördüğünüz bu küçücük tohumlarda, Britannica Ansiklopedisindeki bilgilerin altmış katından daha fazla bilgi vardır. Toprağa bırakılan tohumlardaki bilgiler bir süre sonra çeşit çeşit çiçeklere, metrelerce uzunluktaki ağaçlara dönüşür. Her tohumdan farklı tatlarda, kokularda, renk ve boyutlarda bitkiler çıkar. Kapkara toprağın minicik bir tohumla birleşerek bu tohumun içinden rengarenk çiçekleri, mis kokulu esanslı meyveleri çıkarması Yüce Rabbimizin yaratışındaki mucizelerden sadece biridir. Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır. Şimdi ekmekte olduğunuz tohumu gördünüz mü? Onu sizler mi bitiriyorsunuz, yoksa bitiren biz miyiz? Eğer dilemiş olsaydık, gerçekten onu bir ot kırıntısı kılardık. Böylelikle şaşar kalırdınız. Saymakla bitiremeyeceğimiz çeşitlilikteki bitkiler milyonlarca yıldır ne zaman ne yapmaları gerektiğini tohumlarında saklı program sayesinde bilmekte ve unutmadan, yanılmadan bu programı uygulamaktadırlar. Hiçbir zaman bir kiraz çekirdeğinden şeftali ağacı çıkmamış, limon ağacına ait bir tohumdan çilek gelişmemiştir. Beyni, gözü, aklı olmayan bir tahta parçasının böylesine kusursuz işleyen bir programı kendi kendisine uyguluyor olması elbette ki imkansızdır. Milyonlarca yıldır kusursuzca devam eden bu sistemin tesadüflerin başarısı olduğunu düşünmekse, akıl sahibi herkesin gülünç bulacağı bir hayaldir. Bitkileri bütün bu özellikleriyle yaratan Allah'tır. Bu gerçek Kur'an'da şöyle bildirilmiştir.
O, gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik. Ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler üretiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar. Birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz. Meyvesine ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır.